Merhaba arkadaşlar, kanalıma Süper Dünyalarıma hoş geldiniz. Lego Marvel'dan kal Lego Marvel'a kaldığımız yerden devam ediyoruz şu anda. Evet, yükleniyor şu anda. Şu yüklensin, başlayalım. Evet, başladı.
Green Goblin has been sighted entering Oscorp.
Bu geldi. Wave.
We need you to get there, find him, and hopefully get back that cosmic brick.
Evet arkadaşlar, en son ajanlar gelmişti.
I guess we'll find our own way to Oscorp then.
Won't be easy with this mess they left behind.
Özel ajanlar falan galiba bunlar. İşte onlar gelmişti. Onlarla şimdi araştırma falan yapacağız galiba. Dur ben bakayım şöyle. Aa, o pozisyonuna geçiyor. Bam bam. Hop. Oku yokmuş. Ee, buraya getirdi bizi. Şuradan geç diyor. Dur. Ana gittim. Bunun nişan alması yok mu? Aa var. Hop. Ben tahmin ettiğim gibi şeyler çıktı. Bombalayı nasıl yapacağız? Bombalı vardı galiba bunda. Bakayım. Hop. Bakayım. Şöyle. Bakayım. Aa oldu.
Look around. There might be targets in the area you can use.
Bayağı zor. Biraz uzun nişan aldım, oldu.
Sure they won't mind if we trash the place a little more.
Hala anlamadım çok ama. Hop. Hop. Galiba bunu yapacağız diğer kalanını. Hop. Hop. Hop.
Hey, uh, grab me a chicken Alfredo while you're over there, huh?
Hop.
Sure. You want me to pick up your dry cleaning too?
İşte bu. Geçebildik buraya.
Ee, oradan geçsek ne olur? Ana! Elektrik duvarı. Kesin bunu kapatmalıyız. Tamam. Yukarıda çıkan bir yer var. Burası nereye çıkıyor? Burada bir şey yapacağız mı? Aha! Bu oyunda da ilk olacak muhtemelen. Aa, X. Aa, elektriği keseceğiz akım yönlerini değiştirerek. Çok basit. Bombalama! Yenilmiyor bunlar. <laughs> Black Widow koş Black koş. Koştur Black koş. Koşmuyor mu? Ana arkamdan da birisi geliyor. Bunun adı Black Widow muydu? Yok ya, Black Widow buydu değil mi? Aynen. Hawkeye. Aynen Hawkeye. Bunun adı Hawkeye. Hop. Tam ok vuracakmış gibi oluyor ama ok vurmuyor. Zıplarken ok nişanı alıyor da vurmuyor. Ok pozisyonu. Hop. Şunu patlatabiliyoruz mu? Hop. Aa, çözdüm ben bu işi. Bas. Şimdi oraya birkaç süre tutacağınız, orada birkaç süre kalacak.
Looks like that booth stands for employees.
Shouldn't be a problem for you, right?
Aa, kamera. Dur. Bunun bir şey vardı. Ha ha be. Görünmez kadın. Görünmez Black Widow. Hadi şimdi şu güvenliği kapatalım. Evet, ne diyordum? Şimdi metalleri patlatmak için şunu yapacağınız. Bir hedefe uzun süre bakacağınız, o hedefe patlatacağınız. Sonra atacağınız, attığınız gibi bombalıyor.
Within the Oscorp building's high security perimeter, Norman Osborn's labs undertake secretive research into radical new chemical and genetic technologies.
Galiba şeylerde de oluyor. Bir yer kırılabilir. Tahta mahta masa. Orada, onları da kırabiliyoruz. Sonuçta bu Lego Marvel. Aa, Spidey.
What took you so long?
Spidey. Gene selam. Spidey'siz bir bölüm olmuyor ya. Spidey seni seviyorum. En sevdiğim karakterlerden biri Spidey. Ana. Bizimkinin pantolonu asansöre takıldı.
Flint, you shouldn't have.
<laughs> Çiçek Vermiş ok yerine. <laughs> Ne yaptığını bilmiyordu muhtemelen. Black Widow.
Where did Green Goblin go?
Don't worry, the Goblin will be waiting for us.
Hoppala, bu hafıza oyunu değil mi?
Proceed with caution.
Ha? Ha?
We need to find him and that cosmic brick.
Ha. Şimdi ne yapacağız? Bu hafıza oyunu da galiba alttaki renklerle ilgili. Ben renklere bakmadım, sıraya göre gittim. Umarım sırayla ilgisi vardır. Spidey, Spidey, sıra sende Spidey. Hop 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 hop. Saldırın beyler, saldırın. Oğlum bize niye saldırıyorsunuz? Biz süper kahramanız. Bunlar kötü adam mı? Bunlar kötü adam mı? Kötü adam mısınız siz? Hey! Kötü adam, kötü adam, kötü adamsın. Niye kötü adam gibi duruyorsunuz? Kafam karıştı. Kötü adamlar mıydı? Ana. Galiba onlar güvenlik gibi bir şey yapıyorlardı. Sen gel, burası demiş. Hop. Dur, şuraya vurabiliyoruz mu? Aa evet. Hop. Olacak mı? What? İkisi normal ok. Biri şey bombalı ok. Anlamadım. Oh my god. Neyse. Black Widow. Doktorlara dikkat. Galiba onlar laboratuvar çok dikkat alıyorlar. Sarı, kırmızı, mavi. Sarı, kırmızı, mavi. Easy peasy. Hop. Oo, hiç ucuza kaçmamışlar.
Alert.
Baksanıza, altından çerçeve var.
Security breach detected. Emergency protocols engaged. That's not good.
Buraya kıracağız galiba. Pırıldıyor. Ama başka bir şey lazım bunun için bence. Acaba kırınca ne oluyor?
Aa, dur Spidey. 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 Neyse. Hadi bakayım Spidey. O bir karakterim Spidey. Onun baş düşmanı olan bir tane karakterle dövüşüyor. Öyle biliyorum. Spider-Man karakterinin düşmanlarından bu. Hop! <laughs> O kadar alçakta uçma. Zıpladığım gibi vurdum. Ay! Ay! Ay yıkılıyor. Ana! Say gördünüz mü?
Caution. Possible laboratory break-in confirmed by big explosion.
Az önce şey Deadpool çıktı.
Please direct your panic-stricken running to the nearest exit.
İyi ki orada Deadpool vardı. Çünkü başka birisi olsaydı yenilirdi.
Attack with an elevator? That's wrong on so many levels.
Şimdi ama Deadpool ben şöyle biliyorum. Ölümsüz, yenilmez. Hiç yenilmiyor diye biliyorum. Oo, kırdı. Spidey gücü. Aa, hiç onları seçip merdivenden çıkartmama gerek kalmadı. Dur, burada parkur mu var? Hey, Hulk Bey. Ana nişan alamıyor. Aa, dur. Ay, ay düşüyordum. Düşüyordum. Korktum. Aa, düşüyorum. Niye düşüyorum? Ayağım kayıyor. O, üç, iki, bir, ateş. Hoppala. Şey yaptık. Burada Spidey gerekir de ben Spidey ile yapmayayım. Hazır almışken Hulk Baby. Spidey merak etme. Boss'u seninle birlikte yeneceğiz.
Give up the cosmic brick, Goblin.
Aa!
Game's over.
Şey.
Oh, it's just begun, Web Brain.
Ana.
Catch me if you can.
Oğlum iyice güvenlik koydular. Ya doktorlar onun mu çizdi? Aa, aa, gördünüz mü? <laughs> Önce et, muz, çiçek falan gönderdi, elma şekeri. Ha? Ana bunlar onu, onun adamı. Onların şu kötünün adamı. Bal kabağı renginde bomba vardı. Onu biliyorum ben. Oradan da aklıma takıldı. Spidey.
Spidey sense. Something close by.
İki canım Kalmış ya? İki kalp. Dövüşüp kalpler çıkarmalıyız. Ha. Tamam kopardık da şimdi niye şey çıktı anlamadım. Ha. Pek bir şey yapmadım anladım da.
Cameras are triggering the lasers. There must be a way to get past.
Bakın bakın burada ne olacağını iyi biliyorum. Ana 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 ana. Tahminim doğru çıkmasa mıydı? Görünmez. Sessiz olun arkadaşlar. Şöyle. Hop. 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 E. Aa, uzaktaymışım. Hop. Evet arkadaşlar. Annen, bugün anneler günü. Anneleriniz için anneler günü kutlu olsun.
I'm sorry, but you three don't seem to have the proper visitor passes.
Bir videoda anneler gününe özel bir tane şey yapacağım, resim yapacağım. Ama galiba seneye yapacağım.
Do. I'll be on my way shortly.
Anneler gününü çekiyorum bunu. Bugün resim yapmasa mıydım? Güzel de.
Wow, getting a visitor pass around here is grueling.
Evet.
This stinks.
Goblin and the Cosmic Brick will have to wait. I need to get out of this place.
Bu aşırı kolay. Baksanıza bizi ezmiyorlar. Parçalar bir şey yapacağım belli. Şeyler eksik. Aynen. Ha. Evet oyun çok kolay. Çünkü baksanıza bize ezmeye geliyorlar. Ezemiyorlar. Çok kötü tuzakmış. Tam çocuklara göre. Aa, Venom! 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 Korkunç Venom! O en güçlü kötülerden. Onu biraz seviyorum. Ama ona oynarken seviyorum. Boss olurken değil. Ana! Venom asistanlar! Venom asistanlar! Venom! Allah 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 Allah! Oh my gosh. Bunun bir sürü modu var bence.
Az önce elektrikledi. Ben ateş eder diyordum. Elektrik koydu. Allah hop çöp. Oo. Boğulma pozisyonu. Elektriği nereden koyduğu belli. Elektrik. Oğlum kaç kaç. Hop hop. Aa! İmdat. Boğuldum. İğrenç su. Ana imdat. Gittim. İğrenç su. Aa! Buga girdi. Yeni bir tane şey almam lazım. Yani bir tane kumanda mı almalıyım? Ha? O son anda değiştirmiştim. Oh be! Sonsuz döngüden kurtuldum. Biftek, banana, bir de şey. O neydi? Sonsuz döngüye girdim ya Black Widow. Kötü oynuyoruz Black Widow. Baya fena yaptılar Black Widow. Oradaki de Black Widow. Neymiş diye baktım. Az önce biz de Venom oluyorduk. Kaç kaç. Ne yapacağız biz? Korkuyorum. Oyun çok kolay ama gene de korkuyorum galiba. Hop. Cıp. Cıp. Patlatma. Aa, hiç hasar bile olmamış.
My defense is tingling.
Oo, kırdık. Hop. Çek. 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 Çek Spidey çek. Çok güçlü Spidey ha. İyice yıkıldı ha burası. Ya sonuncusu üstte dursaydı iyiydi. Merdiven diye çıkardık. Hiç zorlanmazdık. Böyle zıplamamız gerekiyor. Evet, bu katta ne var?
Oh, great. Looks just like T V can be.
Ateş, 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 ateş. Hop, dövüşme, dövüşme. Bak en son ne olduğunu hatırlıyorsun değil mi Black Widow? Ateş et, ateş, ateş. Ateş, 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 ateş. Seviyorum silahlarımı. Biraz zıpla, biraz zıpla. Tek. Geleceğini biliyordum. Spidey de bayağı kolay yapıyor. Hop. Hoppala. Hackle, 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 hackle. Fıçı fıçı fıçı. Hackle, Ekle ekle. Çuk çuk. Bir baba baba bir. Evet, tekledik. Spiderman niye aşağı düştü? Onun ağları yok muydu? Hop. Hop. Sıra sende Black Widow. Ha, orayı ıskaladık. Hop. Burası neresi? Ama burada bir şey var. Black Widow sıra sende. Hop. Dur görünmez olarak gideyim, ne olur ne olmaz. Aa, düştüm, düştüm. Görünmezim. Nasıl düştüm? Aslında o canlı mı madde miydi? Değildi ya. Ama bu madde yok, o canlı madde gibi. Ama bu madde nasıl çoğaldı? Dünya şey oluyor. Ana kaç! Çabuk! Çabuk görme. Aslında ben görünmezim ki. Niye endişe ediyorsun? Oh, yaptım. Güvenlikler gitti. Merdiven açıldı. Evet, ben hiç hiç şey yapmadan gideyim. Hop. Şş, görünmezim. Çaktırmayın, görmesinler. <laughs> Evet.
Good work, team.
Yukarı çıktık. Ve
What happened here? The whole lab's been abandoned.
tekrar bütün annelerin anneler günü kutlu olsun diyorum. Evet. Venom muydu o? Aa! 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 Dur batarsak ne oluyor? Ana bir şey olmuyor. Ve tekrar batabiliyorsun. Burası kilitli. Evet. Venom.
It seems like the power's out. If we can find a power generator, we should be able to get it back online.
Hoppala. Ne yapacağız? Spider Var mı? Hop. Iy, iğrenç. Ah, ah, Spider kaç Spider. Spider sen Venom olma ya. Ah, Spider Venom olma. Venom olma. Oh. Seken parçalar vardı. Ya o seken parçalar kesin şeydi ya. Evet arkadaşlar, ben bunu bir çözeyim. Şurada ne var? Böyle gidebiliyoruz. Ha, evet. Bu kadar basit miydi? <laughs> Kafam iyice karıştı. Bu kadar basit miydi? En azından kısa buldum. Kısa sürede buldum. Ben de bir şeyler yapacağız diyordum. Orada gizli oda falan var diyordum ya. Tüh. Spidey çek. Spidey çek. Hulk kadar güçlü Spidey. Hulk senden daha güçlü aslında ama. Ha, şimdi buraya şey ok atacağız. Sonra Black Widow gidip oradan. Aslında Spider de gelsin mi ya? Ha dur, bu Black Widow. Hawkeye, Hawkeye, Black Man. Yok, Hawkeye. Nasıl okunuyor ki? Unuttum. Dur, ben niye geldim? Black Widow. Herkes girebilir buraya. O. Hmm, bulmaca. Hoppala. Şu şöyle. Şunu şöyle yapalım. Hmm. Yeah. Şunu şöyle yapsak. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Aa, buralar gereksiz. Hayır. Olmadı. Şunu şöyle yaparsak. Aa dur, aklıma bir fikir geldi. <laughs> Aa vallahi oldu. Tamam. Bunda bir şey yapmayacağız galiba.
Ha. Şimdi son parçaları doğru yapalım diye ışık varmış onda. Çözdüm. Ciddi çözdüm. Yeah!
L E Caution and God.
Yaptım.
Restored the what?
Yes.
Uh, never good when the important part is covered by static.
Oradan bir şey yapacağız diyordum. Biliyordum ben. Biliyordum be. Ama sanırım ikisini aynı anda yapmamız gerek de. Ah, ah, ah! Niye bunları atıp duruyorum ben? Ah! Hapishaneden kaçmayın. Burası artık sizin. Korkutuyorsunuz. Sesi de açtım yüksek galiba. Vallahi korktum ya cam düşünce. Şöyle havalı havalı yürüyelim bari. Ateş, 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 ateş. Hiç sizinle uğraşmayacağım. Çok korkuyorum sizden.
Coming out of the walls!
Al. Ha, ikisini aynı anda yapmam gerekiyor. Bum. Ya ikisini aynı anda mı yapacağım? Bum. Bum. Ya sizden bıktım ya artık. Şimdi halfway, halfway. Sen şuraya geç bir. İki canımı alayım ben. Hop. Yaptım, ne oldu ya? Aa, ya. Neden olmadı? Şimdi orada. Biz de buradayız. Ha, oldu oldu.
Ana! Yarım saatlik video olmuş neredeyse. Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öyle bu videoyu ikiye mi bölsem ki? Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda devam edeceğiz. Sonraki videolara kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.